Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık ve sağlıklı yaşam konumuz olarak evinizde kavga ve huzursuzluk var ise bu 5 eşyayı hemen atmanızı öneriyoruz. Çoğu insan evinin içerisinde enerjinin nasıl olduğunu merak eder ve çoğunlukla da kendilerine benim evimde negatif enerji var mı diye sorarlar. Bakıldığında bir evin pozitif ya da negatif enerji ile yüklü olup olmadığını anlamak aslında çok basittir. Eve ilk girdiğiniz anda hissettikleriniz, bir eve girdiğinizde ne hissediyorsanız, huzur mu yoksa gerginlik mi, o evin enerjisine aynı zamanda o evde yaşayan kişilerin hayatlarının da yön verdiğini bilmenizde fayda var. Eğer o evde yaşayan insanların hayatlarında sürekli aksilikler, huzursuzluklar, hastalıklar, kavgalar, maddi manevi problemler var ise evin enerjisi bloka olmuş olabilir. Evdeki pozitif enerjiyi tekrar canlandırmanın en güzel yolu ise 3 madde ile anlatılabilir. Yani temizlik, düzen ve sadelik. Yaşam alanınızda kullanmadığınız ne varsa o yaşam alanınızı o kullanmadığınız eşyalardan arındırmanız gerekiyor. Eğer bir eşyayı bir seneden beri kullanmıyorsanız o eşya artık sizin için kullanışlı değil demektir. Böylelikle kullanmadığınız birçok eşyanızı depolara kaldırabilir, evin kullanım alanının dışına çıkarabilirsiniz. Feng Shui sadelik ve düzen ister. Enerjinin rahat dolaşabilmesi için bu temel prensip ve temel şarttır. Yığın haline gelmiş eşyaların arasında pozitif enerjinin dolaşabilmesi neredeyse imkansızdır. Bu tarz sürekli toz tuttuğu için negatif enerjiyi tutmaktan başka bir işe yaramazlar. Siz de kötü anısı olan eşyalarınızı evinizde tutmayın. Bunları kullanmıyorsanız bir depoya, antreye ya da kullanmadığınız bir alanda bunları istif edebilirsiniz. Eşyaların da enerjisi olduğunu unutmamanız gerekiyor. Yaşadığınız alanların, toprağın, duvarın bile bir hafızası olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bulunulan ortamdaki her şeyi kaydederler eşyalarda. Bir eşyaya baktığınız zaman size ne hissettirdiği çok önemli. Mutlu mu oluyorsunuz yoksa sizi geriyor mu, rahatsız mı ediyor? Kırık, çatlak, bozuk ne varsa evinizden atın. Eğer bir nesne çatlamışsa muhtemelen negatif enerjiye maruz kalmıştır. Negatif enerjiyi kendi üzerinde toplayarak sizi koruduğu anlamına gelmektedir. Evinizi temizleyin.
Evin mutlaka düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. Toz negatif enerji tuttuğu için asla olmamalıdır. Eve temiz hava girmesi şart. İçerideki havanın mutlaka taze hava ile yer değiştirilmesi gerekiyor. Evde kuru çiçek varsa atın. Kuru çiçeklerin ölü bir enerjisi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Eğer kurumuş çiçeklerinizi çok seviyorsanız mutlaka onların tozlarını almanız ve onları tozlarından arındırmanın bir yolunu bulmanız gerekiyor. Evet sevgili canlar, videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık ve sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.